Merhaba teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Aralık iki bin yirmi burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay üçüncü evinizi aydınlatarak sizi yeni yeni aktivitelere, etkinliklere ve bu bağlamdaki projelere zorlayacaktır. Ee, üçüncü evin kuralları biraz böyle seyahat de içerir. Böylece kendinizi her zamankinden daha fazla yollarda bulabilir veya maceralara, e, atılma isteği de, isteği içerisinde de bulabilirsiniz. Ee, uçak, tren, e, ya da işte tekne veya otobüs gibi araçlara da, e, bineceğiniz tarzda uzak yolculuklara da gidebilirsiniz. E, tabii pandemi de var malum ama, e, eğer pandemi yüzünden hareket anlamında kısıtlılığınız varsa, e, kendinizi seyahat anlamında planlar, programlar yaparken de bulabilirsiniz. Üçüncü evdeki güneş aynı zamanda iletişim sektörünüzde bir hareketlilik sağlar ve aynı zamanda bu, e, iletişim sektörüne odaklanmanızı da sağlar. Bu ne demek? Normalden daha fazla sohbet edebilirsiniz, daha fazla sosyalleşebilirsiniz ya da sosyalleşmeniz için bir takım fırsatlar daha sıklıkla önünüze gelebilir. E, tabii çok da eğlenceli ve yoğun bir sosyal takvim, e, ve bu takvimde bir artış, e, önünüze gelecek bu ay. Çevrim içi de olabilir. Bunlar çünkü pandemi var biliyorsunuz. Hani kısıtlamalar da geldiği takdirde çok böyle evden çıkıp, e, hareket edemez hale geliyoruz. O yüzden tabii şimdilerde çok da popüler çevrim içi, e, toplantılar ya da işte arkadaşlarla çevrim içi bir takım organizasyonlara da, e, katılmalar çok popüler. O yüzden sizler de bu tarz organizasyonlarda bulunabilirsiniz. İş anlamında da daha etkili ve üretken olmak için kişisel iletişim tarzınızı geliştirme fırsatları yine, e, önünüze gelecek. E, hani böyle, e, kazan kazan durumları olur ya, ben kazanayım ama sen de kazan. E, bu tarz durumları yaratmak için tabii ki özellikle iş sektöründe iletişimi geliştirmeye yönelik kendinizi geliştirmeye de çalışabilirsiniz. Yani kitap okuyabilirsiniz, eğitim alabilirsiniz, bir takım kaynaklara, e, ulaşmaya çalışabilirsiniz yine. E, dolayısıyla iş alanında da iletişim sektörünüzdeki bu aydınlanma çok işinize yarayacaktır. Yine Aralık ayında bilgi paylaşımını içeren bir takım yazılar, düzenlemeler, yayınlanacak şeyler varsa bu yayınlanacak şeylerin ortaya çıkması ve yeni projeler. Bunlar hep önünüze gelecek, bunlara odaklanacaksınız. Halihazırda devam eden bir takım projeleri düzenlemek, yeniden çalışmak ve bitirmek için kısacası harika bir zaman dilimindesiniz. İletişim cihazlarınızı ve, e, ulaşım yöntemlerinizi de yükselteceksiniz. Yani yeni bir deyişle, e, yeni bir telefon, bilgisayar, e, gibi bir şey alabilirsiniz yine bu ay. E, bunun için en iyi, en verimli zamanlar zaten Aralık ve Ocak ayının ilk yarısı olacak.
Ayrıca kardeşleri, kuzenleri, teyzeleri, amcaları, yani kısacası akrabaları, e, içeren, e, bir takım olaylar da bu geçişten, e, kaynaklanacaktır. Yine bu ay karşınıza gelecek. Bu akrabalardan biriyle çok ciddi bir iletişim kurduğunuz, e, zamanlar olabilir. Yani akrabalara biraz yakınlaşma, aileye biraz yakınlaşma, onlarla da, e, iletişimde biraz, e, sıkı fıkı olmak yine bu ayın gündeminde olacak. Genel olarak baktığımızda ise Aralık ayına başladığınızda pozitif ve iyimser enerjiler altında olacaksınız. Olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yüksek öğrenimle ilgili başarılar elde edebilirsiniz. Seyahatlere çıkmayı düşünebilirsiniz. bir Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçecek. yirmi bir Aralık'a kadar eğitiminize, enerjinizi harcayabilirsiniz. Kültürel, tarihi özellikleri olan yerlere yolculuk planları yapabilirsiniz. on dört Aralık'ta saat on dokuz on altıda Yay burcunda yirmi üç derecede güneş tutulması meydana geliyor. Güzel enerjileri olan bu tutulmayla hayatınızda yeni sayfalar açmak için desteğiniz olacak. Yeni bir çevreye dahil olabilirsiniz. Bu yaptığınız bir iş değişikliği sebebiyle de olabilir. Eğitim hayatınızdaysa zirveye çıkabilirsiniz. on beş Aralık'ta Venüs Yay burcuna geçecek. sekiz Ocak iki bin yirmi bire kadar sevdiğiniz kişiyle iletişiminiz artacaktır. Özellikle daha sempatik ve ilgili davrandığını siz de fark edeceksiniz. Aranızda artık sorunlar yerine aşk sözcükleri dile gelecektir. on yedi Aralık'ta Satürn tekrar Kova burcuna geçiş yapacak. yedi Mart iki bin yirmi üçe kadar aşk hayatınızda köklü ve kalıcı bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Fakat bu çok kolay olmayacaktır. Satürn geçmişte ilişkinizde yaptığınız hataları tekrarlarsanız bu güzel enerjiyi hissetmenize engel olacaktır. Geçmişten ders aldıysanız ilişkinizde her şey istediğiniz gibi ilerleyecektir. Ayrıca çocuğunuzla ilgili de bir takım gelişmeler yaşayabilirsiniz. Gerek sağlığı, gerekse iletişim, iş hayatında onun zorlandığını görebilirsiniz. Onun pes etmemesi için destek olmanız gerekebilir. Çünkü hayata dik durduğunda her şey kat kat iyi olacaktır. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız bazı medikal problemler ortaya çıkabilir. Ama Satürn sizi yorduktan sonra müjdeli haberi de getirecek, hiç merak etmeyin. on dokuz Aralık'ta Jüpiter Kova burcuna geçiş yapacak. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi bire kadar Satürn sizi yorsa da Jüpiter aşk hayatınızda ve çocuğunuzla ilgili konularda şans getirecektir. Hatta hayatınızdaki tüm konularda şansınız bu sene açık olacak. yirmi bir Aralık'ta Merkür Oğlak burcuna geçiş yapacak. sekiz Ocak iki bin yirmi bire kadar ailenizi ilgilendiren bir durumla ilgili haber alabilirsiniz. yirmi bir Aralık'ta Güneş Oğlak burcuna geçecek. on dokuz Ocak iki bin yirmi bire kadar gayrimenkulle ilgili yatırımlar yapmak isteyeceğiniz bir döneme girmiş olacaksınız. Evinizi değiştirmek için uygun bir zamandasınız. otuz Aralık'ta saat sıfır altı yirmi sekizde Yengeç burcunda sekiz derecede dolunay meydana geliyor. Kariyer hayatınızda gergin olabilirsiniz. Bu dönemde tepkilerinizi biraz frenlemeniz sizin için iyi olacaktır.
Evet sevgili teraziler, gayet güzel bir ay sizleri beklemekte. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ocak iki bin yirmi bir burç yorumlarında görüşene kadar hoşça kalın. Ancak şunu da unutmayayım, herkese iyi yıllar.